Evet, şu anda göçük altında kalan bir işçinin cansız bedeni göçük altına çıkarıldı. Hastaneye götürülüyor ekipler tarafından.
Kafa tarafı nerede? Kafa tarafı nerede?
Onur yere indirelim, ceset torbasını alalım. Torbayla alalım. Hadi kaldır.
Abi kaldır devam. Kaldır devam. Kaldır. Devam.
Tamam.
Sol tarafı açalım. Şu biraz daha. Biraz daha. Bekle bir saniye. Sadece bir ümke görüntüsü alacağım. Bir saniye müsaade et bana. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Kapımızı bir kapatalım.
Bir müsaade edin.
Beyler dinlenin biraz. Tamam, şurada dinlenebilirsiniz.
Aşağıda var ya.
Su var mı şuralarda?
Buradan aşağı inecek değil mi? Suyu olan var mı? Su. Tamam.